Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şimdi
Şimdi
dayımın
dayımın arabalarını gösteriyorum.
gösteriyoruz.
O zaman Deniz bize konuğumuzu tanıt.
Bizim konumuz var. Bu da Ala.
Evet, o benim arkadaşım.
Merhaba, ben Ala.
<laughs> Hadi bakalım geçelim.
Bunun adı neydi?
Bunun adı 64 Impala.
Evet, 64 Lincoln. Bu ne ya? Deniz yazıyor üstünde. İsmimi niye koydunuz?
<laughs> Aa, senin için almıştım o topu o yüzden.
Benim değil. Bakın ben sürücü oldum. Gung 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 gung. Gelin arkaya da binelim.
Evet. Şu anda biz diğer arkaya dönüyoruz.
Evet.
Evet. Aa, arkada taksi yazıyor.
Taksi var.
Taksi taksi var var.
Taksi. Şimdi diğer arabamıza geçiyoruz.
Diğer arabamıza geçelim. Ben teyzem bunları birleştirip bu da böyle yapacağız. Dur dur, yapma yapma.
Tamam, açalım kapıyı. Diğer arabamıza geçelim. Bize burayı tanıtın.
Diğer arabamıza geçiyoruz.
İşte burası. Ama o eski arabamız.
Hadi bakalım. Geçin bakalım, bize gösterin buraları.
Ay bunun adı ne?
Bunun adı da Impala.
Ben binebilir miyim buraya?
Evet, binebilirsin.
Burada şu anda dayımın arabası var.
Evet.
Dayımızın.
Dayımın direksiyonu.
Evet.
Şu anda dayımın Türk bayrağı var.
Yani Türk ağacı.
Evet.
Evet.
Ayna çok şirin.
Evet. Arkası da böyle.
Arkasından şöyle açabiliyoruz.
Arkaya geçelim.
Arkaya geçemezsiniz. Ben arkayı gösterdim. Hadi gelin bakalım. Bir de dışından inceleyelim.
Evet, dışarıdan inceliyoruz.
İncelemek incelemek. Dışı içi incelemek.
Burası ikinci bagajı. Burası bir bagaj.
Evet. Bravo size.
Bu ne demek?
Buraya bagaj
Asila şımarmaz.
Burada dayının özel bir yazısı.
deniliyor.
Bütün arabalarına koymuş ama.
Evet. Hadi gelin önüne gidelim arabanızın.
Arabanın önüne gidiyoruz. Ve burası biraz kirli olabilir.
Bunu ne zaman yıkayacaksınız? Toz toz, içi toz. Dışı toz.
Evet, bize Deniz neler söylemek istersiniz?
Önce ben bunun rengini sevdim.
Evet.
Pembe olsaydı daha güzel olurdu.
Evet, pembeyle morla çok güzel karışık bir pembe.
Bir de siyah, bir de beyaz.
Ve renkli gökkuşağı renkli olsaydı çok güzel olurdu.
Evet.
Evet, hep renkleri değişseydi.
Evet, teşekkür ederiz o zaman bize karşı fikirleriniz için. Videoyu nasıl kapatmak istersiniz?
Ben önceden kapatmadan önce üçüncü arabayı tanıtmak istiyorum.
Görüşürüz. Önce üçüncü arabayı tanıtalım.
Tamam.
Araba, bu araba.
Bu gelin arabası. Bakın sonuçta türleri var.
Evet.
Buraya içine girebiliyor muyuz?
Tabii ki de girebilirsiniz.
Açamıyoruz.
Bir dakika.
Bunu tabii ki de çöp olmadı bir araba denilebilir.
Bırak.
Ama çok güzel bir arabayı
Evet.
Buraya nasıl giriyorlar?
görmemiştim.
Evet. Daha güzel bir araba görmemiştiniz değil mi?
Evet, gör.
Buraya nasıl giriyorlar?
Sen oraya şu şekilde, sen oraya atlayarak girebilirsin bence.
Bir çekilsene al ya.
Bakın burada bir burada.
Girdim.
Aferin. Evet, şimdi Ali önünü tanıtsın. Deniz de bize arkasını tanıtsın.
Burası bir direksiyon.
Evet.
Burada arabanın korunma şeyleri de var.
Evet.
Burada kaç metre gelince acil durum sesleri de var.
Evet. Aferin.
Ona göre anahtarı kullanabilirsiniz.
Evet, çalıştırmak için anahtar kullanabiliriz.
Beyan atın. Ve şarkı için şeyler. Bunlar da bir sessiz.
Evet. Evet. Şimdi Deniz'e geçiyorum.
Burası öncelikle çok rahatmış. Burada yatsam olur mu?
<laughs> Yatabilirsin.
Varmış bence. Bence bunun üstüne böyle kamp yapsak da güzel olur.
Çok güzel olur.
Ve en güzel arabayı da geçeceğiz.
Evet, o zaman videomuzu bence arabamızın önüne geçince kapatabiliriz.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Durun.
Daha kapatmıyoruz. Bir saniye bekleyelim. Deniz'i bekleyelim Aliyeciğim. Hadi bakalım Deniz.
Arkadaşlar atlıyorum. Ah!
<laughs> Atladın. Hadi bakalım gel.
Arkadaşlar şu anda bir sürü arabamız var.
Hadi arabamızın önünü tanıtalım.
Bir sürü araba ne olabilir? Şu anda şu seslerle.
Türk bayrağı.
O zaman videomuzu kapatalım. Arkadaşlara bir şey söyleyin.
Evet. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bir de abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Beğen atın, beğen.
Abone olmadıysanız. Bir de arkadaşlar ben bu turda çok eğlendim.
Çok ve bu araba türlerini çok seviyoruz. Sizler like Like atmayı, önemli önemli bilgiler atın ve çok güzel şeyler atabilirsiniz.
Bir de abone istiyorum. Bir de eğer bunu çok beğendiyseniz yorumlara biz bunu çok beğendik
Yazın.
Ve videomuzu kapatıyoruz.
Deniz yazın.
Hadi bakalım
Görüşürüz.
Kapatmadan önce bir şey demek istiyorum.
Önce bir şey arkadaşlar.
Bu mada videomuza benzedi mi yorumla yazın.
Evet, çok güzel.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.